Bu robotun yapımını çekiyoruz. Başlayalım. Bu kafa. Kol dikkatlice bakarak yapabilirsiniz. Bu da bu. Şu. Bence yeteri kadar gösterdim. Anladınız. Kol karışık olduğu için size göstereceğim. Burası. Takıyoruz. Bir gösterelim böyle. Takıyoruz. Taktık. Bunu da taktık arkadaşlar. Gövdenin yapımı. Enerji çekirdeği. Taktık. Buna bakabilirsiniz. Böyle. Şurası böyle. Arkası da şöyle. Takıyoruz. Bunu takıyoruz. Birleştirme kısmı. Kolunu taktık. Bunu da taktık. Titan kameraman. Bacaksız hali.